Doğru düzgün bir dolap şart. Çoğu kişi ortaya yatak atıp küçücük gardırop sıkıştırıyor, sonuç: çamaşır çığı. Ama Alice'in babası tam bir efsane, kızına gerçek bir alan yaratmak istedi. İşte yaptıkları: kurşun geçirmez gibi galvanizli çelikle perde astı. Duvara sabitlemek için ablasından borç aldı genişleme vidaları. Tamam, sağlam. Sonra hava alan pencereli bölme yaptı. Alice'in kafasını vurmaması için yatağı kapladı. Yumuşacık şilte koydu. Anında rahat bir yuva oldu. Ahşap kutuyu çekmeceli komodine çevirdi. Çorap ve iç çamaşırları için. Sonra büyük hamle geldi. L şeklinde gardırop. Her şeye yer var, üstte mevsimlik, altta asılı kıyafetler, yatak eteği için özel yer, kapıyı kapatınca toz girmiyor. Yanında açık raflar ve Hermes çantasını sergileyecek yer, bavul altına sığıyor, asılı raf tüm kozmetikler için, öne ayna ekle, bam! Anında şık alan. Dışarıda büyük dolap duvarı yaptılar. Bir yanı favori kitaplarla, diğeri babanın ekonomik yaşam eşyalarıyla dolu, cam kapı ekle, şık görünür ve tozu dışarıda tutar. Çalışma için çekmeceli yüzen masa, bilgisayar ve notlar için mantar pano bile eklediler. Perdeler yer kazandırır, yatak yanı dergi rafı, prizler tam gerekli yerlerde. Yani evet, küçük odada bile harika dolap ve rahat çalışma alanı olabilir.